Hayatının damla damla akışını izle.
Arkadaşlar top lane'de uzun zamandır istenen keskin sağanak Darius yapıyorum. Ben Selçuk yani Archelaus bugün sizlerle. Evet zaten söyledim. Keskin sağanak Darius. Neden keskin sağanak Darius? E, meta dışı off meta build'ler deniyoruz zaten biliyorsunuz. Birkaç tane video gelmiştir elbette. Görmüşsünüzdür. Karşımızda Kayle var. Şimdi E mi başlasam W mi başlasam? iki üç tane auto atak atabiliyorum aynı anda. Fakat yani W hem hasar hem de slow atıyor. Ne yapalım? E mi başlayalım yoksa W mi başlayalım?
Tetikte ol.
Kayle'ın üstüne koşacağız. Bilemedim ya. Her türlü W galiba. Yani keskin sağanak da oynasak W daha mantıklı gibi geliyor bana. Yani auto auto W auto. Auto auto W auto. Burada bekliyoruz. Minyonların birbirlerini tokuşturmasını bekliyoruz.
Galip gelecek.
Kafam gitsin, kafam gitsin, kafam gitsin, kafam gitsin. Kafam gitsin, kafam gitsin. Minyonlar birbirlerini tokuşturacak. Bekleyeceksin. Kayle da buraya doğru gelecek. Tamam mı? Hiçbir şey yapmıyorsun. Bekliyorsun. Kafam gitsin, kafam gitsin. Build nasıl olacak? Build lethality kasmayı planlıyorum. Ee, Youmuu. İşte bu olabilir, bu olabilir, bu olabilir. Şu lethality kasmayı planlıyorum. Biliyor musun lan benim burada olduğumu?
Emir verildi.
Merhaba. Auto W. Auto. Auto. Auto.
Benzersiz bir gün.
<laughs> Evet, X P'sini kaybettirelim minyonların. Okey. Devam. Öldü.
Onları yoluma çıktıklarına pişman edeceğim.
Flash. Nice. Auto. Ot. Lan cancel'ladı kendi kendine. İnanamıyorum Darius sana ya. Sana inanamıyorum ya. Aa yakalandın, level iki oldun. Minyon X P'si kaybettin, yakalandın. Yakalandın. Minyon X P'si kaybettirdim. Level iki olamazsın, ben olacağım. Kandırdım. Nasıl yetişmedi ya? Böyle psikopatik bir Darius oynayacağız arkadaşlar, haberiniz olsun. Yani adamın flash geldiği gibi üstüne flash atacağız. Normal bir Darius oynamayacağız.
Asla geri çekilme.
Hemen base atalım. Bir kere bu lazım. Bir de bize Youmuu lazım ilk eşyadan, değil mi? Yani var mı başka önerisi olan? Ayakkabı şart.
Hata yapayım de.
Ayakkabı artı Youmuu alacağım. Bir de ne alacağım? Hayır canım, biz burada normal Darius oynamaya gelmedik. Adam hız kesen diyor bana. Hubris. Oo, kibir çok mantıklı. İlk eşya kibir mi alsam lan? Ama o zaman adama nasıl yetişeceğiz ki kibir alırsam? Alayım mı bunu? Nasıl fikir?
Baltamla yol açacağım.
Takım feedliyor. Sakin ol. Sakin ol dostum. Birazcık e, minyonları bir temizleyelim. Abi üstler kalsın, yanları al yapalım.
Durup dinlenmeyeceğim.
Hı? Vallahi kostümün bozukluğu. Yemin ediyorum bak. Başka bir kostüm olsa değmişti o E skill'i. Neden değmedi? İçinden geçti. Allah Allah. Vallahi ben ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. Tutalım bakalım minyonları burada. Ayağımızı istiyoruz çünkü kendisini. Aslında burst atmak için W bile verilebilir ya. Bir an böyle bir W veresim geldi bir tane daha. Niyeyse bilmiyorum.
Güç her şey.
Aha. E'yi bekleteceğim. Şimdi atacağım.
Gerçek güce
Şimdi bir daha slow atacağım. Bir oto. Bir oto daha. Adios. Minyonları burada tuttuğum için adam oyunu oynamıyor. Her yaklaştığında ölecek. O klasik taktiğimiz zaten. Önde olduğumuz zaman koridorda minyonları tutuyoruz. Minyon tuttuğumuz zaman ölüyor. Yaklaştığı zaman E yiyip ölüyor. Zaten keskin sağanak var. Saniyesinde beş stack yapıyoruz. Öyle bir artımız var. Darius'ta yüzde doksan ihtimalle karşınızdaki adamdan güçlü olursunuz ve güçlü olduğunuz senaryoda oynamayı bilmeniz gerekiyor. Hemen ittiriyorum, base atacağım. Tamam hadi ee, kibir rushlıyorum. Anlaştık mı? Var mı itirazı olan?
Tetikte ol.
Yumu mu yoksa kibir mi? Yumu alırsak hareket hızı adamın üstüne daha iyi koşarız. Bak E'den zırh delme geliyor. Buradan zırh deşme geliyor. Yumu, kibir. Yumu, kibrit, kibir. Karar verin ama be. Bu ne yine yine yüzde elli yüzde elli yine ikiye ayrıldınız ya. Yemin ediyorum iki tane bir şey vermeyeyim size bak. İki tane bir şey verdiğim anda yüzde elli yüzde elli. Dur bakalım.
Emir verildi.
Minyonların bana gelmesi lazım tekrardan. Aha. Aha. Aha.
Benzersiz bir güç.
Bu ulti olsa tek yemişti bu arada ya. Samimi tek yemişti ulti olsa. Aa, şu an ölür mü ultime direkt? Bir dakika. Yok W. Ölme evlat ölme. Okey. Oh.
Gideceğim yol belli.
Okey. Tamam bu adam ölüyor ya. Bu adam öldüğü için bence bir denenebilir gibi ya sanki şey. Hubris denenebilir.
Yapayım de.
Darius mu Sett mi daha iyi olur koridorda? İkisi de inanılmaz e, kabadayı ve oyunu bildiğiniz zaman Süper Lig atlatacak karakterler ve ikisini de çok iyi anlatıyorum. YouTube'da bakabilirsin. Bütün ayrıntısına kadar. Böyle oynamıyoruz tabii. Ciddiliği, yenilmezliği işte. Doğru build'li yani üçlü kuvvet veya hız kesenli vesaire. Hangisi daha iyi? Vallahi Sett daha iyi ya. Sett daha iyi. Koridor gelsin bize. Koridor bize gelirse daha rahat komboya girer. Ghost basarım, öldürürüz adamı. Bir de ultim gelsin. Ha seti ya canım Gold'da oynuyoruz onu tabii ki ederiz. Yani ona, ona bakmayacaksın. Gen, yani bir de Thresh var karşısında Sett'in. Doğru bir şey değil yani. Tamam şimdi yaklaşsın, Ghost'a basacağım. Üstüne koşacağım. Q'sunu da kullandı. Bir adım daha atarsa. Aynen öyle.
Aynen öyle. Aynen öyle. Neden bu koridoru burada tutuyorum? İşte bu yüzden. Garanti ölecek adam. Kaçma şansı yok adamın. İstediği kadar ulti atsın, istediği kadar flash atsın, istediği kadar ghost. Ne, ne varsa atsın kaçamayacak. Ne var ne ne yaparsa yapsın yani. Şu adımı attığı anda Darius olduğum için ölecek. Yani yenilmez oynasam da keskin sağanak oynasam da fark etmez. Keskin sağanak daha hızlı öldürüyorum adamı. Biraz daha hızlı ölüyor adam. Insta çünkü şey biriktiriyorum. Yine bak burada tutuyorum koridoru, fark etti mi? R atamadı. Tam atsın yine ölecekti. Onu anlatmaya çalışıyorum ben de sana. Yine ölecekti, yine kaçamayacaktı. Neden itmedin hızlıca? Çünkü ayağıma gelmesini istiyorum. Bir daha öldürmek istiyorum. Niye kırayım ki bu freeze'i? Baktım gelmiyor, o zaman ittirim. Ki gelmiyor. A F K kalmış olabilir. Tek atacağım koridora, eşya alacağım. Aa kafam pingler, ah pingler kafam. Sakin olun, yapmayın. Az önce anlattım ya mantığını, adam ayağıma geliyor ölüyor diye. O yüzden ittirmiyorum. Bu A F K ise ben devam ederim bu arada. Plaka falan alırım yani. Aa! Adam kulenin altına çekmiş. Koridorun gelmesini bekliyor. Oha adam inanılmaz. Adam kule altına çekmiş, çarı oynamıyor. Park etmiş ama. <laughs> Şu pozisyona kalan sen olsan ne yaparsın? Hiçbir şey. Arkada bekleyeceksin. X P range'de duracaksın sadece. Minyonların X P'sini alacaksın. Kendisini almaya çalışırsan ölürsün. Jungle'ını bekleyeceksin. Proxy yapabilen bir karaktersen proxy yapacaksın. Gank atabilen bir karaktersen gank atabilirsin. Ama Kayle'san arkada bekleyeceksin sadece. X P range'de kalacaksın o kadar. Q'sunu kullansın. Yalnız W yerse neden erken attım biliyor musunuz? Çünkü hasarını yesin diye. O Shaco da geldi. Bir dakika. Keskin sağanak geldi. Keskin sağanak geldi. Bu da tek yiyecek. <laughs> Oha oha. <laughs> Oha. Dokundum ölüyor ya bir de, şuna bak. Kaç oldu lan? Skibir yuh. Skibir mi ney? Aa dilim suçlu pardon. Skibir. <laughs> Şikibidi. Abi Lux niye burada?
Tetikte ol.
Ama beni çok kızdırdın. Benim fena kızdırdın şu anda. Benim şu anda mesela devrelerim attı, anladın mı? Devlerimi, devler, dev, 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 devrelerimi arttırdın. At, ı.
Anladın mı?
Konuş artık.
Gelecek.
Ultim gelsin, double kill atacağım şimdi. İzleyin. Önce bir skill'lerini kullanması lazım. E Shaco mu geldi? Yo. Ya gerek var mı bu adamlara flash atmaya diye bakıyorum da. Beni çok kızdırıyorsun Lux. Lux. Hırr. Biraz daha yaklaşsanız da Ghost'un flash'ım geldi. Azıcık daha yaklaş. Kafam göz kafam göz.
Emir verildi.
A aha! Abi nereye atıyorsun? <laughs> Nereye atıyorsun?
Ölür herhalde. Ha, ölür, okey. Sen de öldün.
Yol çek.
Bok gibi oynadım da <laughs> önünde çok vuruyorum, sıkıntı yok. Vallahi bok gibi oynadım. Daha kötü oynayamazdım oraya da, nice. Ne Lux neden top lane'de oynuyor? Oğlum ne yapıyorsunuz? Manyak mısınız? Aa, kafayı yemişler. Tahsin alalım. Tahsin mi alalım? Bak hala dibime giriyorsun. Bak beni kışkırtma. Nasıl değmiyor o E skill'i? Başkası atsa değer.
Durup dinlenmeyeceğim.
Oğlum var ya, oğlum var ya. Oğlum var ya. Bekle lan. Yalnız hareket hızımız da çok iyi. Daha Yuumi'yi bitirmedik. Biraz daha yaklaş minyon almaya. Bir adım daha gel, şuna E atmaya gel. Aha anladı. <laughs> Anladı, anladı. Aha aha. Aha. <laughs> Allah Q'ya bak, Allah kahretmesin. Kaç A D'miz var lan? Bir dakika bir dakika, millet merak edecek. iki yüz elli altı. Geliyorum, bir Yuumi alıp geliyorum, bekle. Yuumi'yi aldım. Hareket hızını buradan aldım. Şimdi çok önemli bir eşya. Şu an tahsildar diye düşünüyorum ama en iyisi burada. Bak en iyisi Edge of Night olur. Neden biliyor musunuz? Adamın üstüne koşuyorsunuz. Caitlyn E'si var. Syndra Q E'si var. Lux Q'su var. İnanılmaz iyi. Pırıltı alsana. Ne yapacağız oğlum pırıltıyı? Lethality oynuyoruz. Devir kılıç veya tahsildar düşünüyorum. Öldüreceğiz, dur bekle. Öldüreceğiz yine, bekleyin.
Çok belli.
Shago gelir mi buraya Shago? iki yüz yetmiş altı. Aha! Aha! Bozuk, vallahi bozuk oyun. Yemin ediyorum oyun bozuk. Başka açıklaması olamaz.
Geri çek.
Şöyle bir yaklaşsana. Yaklaş yaklaş gel bir. Gel gel. Biriniz bir gelin şuraya bir. Shaco falan bir şey gelsin buraya bir.
Hata yapayım.
Gelmeyecek ya. Shago aşağıda ya Shago. Kalmış kalmış. Kalmış. Aa, <laughs> Aa, arkadan giriyorum bir saniye. Aha. Come here.
Baltamla yol açacağım.
Yumum var, come here. Aha. Dorifto. Ateş çizmem var. Lan. Beni çok kızdırdın.
Rakibin zaaflarını kullan.
Oo, tam zamanında, tam zamanında, tam zamanında. Deminden beri basamıyor, ilk defa bastı. Tam zamanında. Helal olsun sana. Very nice. Boşa gitti Ghost'um ya. Burada işte emotional play yaptım burada. Emotional.
Dinlenmeyeceğim.
Duygularıma yenik düştüm. Aha. Aha. <laughs> Shaco merhaba.
Tetikte ol.
Shaco. I'm coming, I'm coming, I'm coming. Yok, bu adam çok hızlı koşuyor. Aa. Yok abi, öleceğiz. Bak şimdi önüme bak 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 bak. Bak bak bak.
Noxus galip gelecek.
<laughs> Allah kahretmesin ya, dur. Oo, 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 party in the U S A. Oğlum bu gerçeği değil mi lan? Seni Allah kahretmesin çocuk ya. Öyle Jackson, öyle Jackson. Heh, tamam. Gerçeği değilmiş ya. Kandırdı beni. Ulti gelecek. Ha! Gelmedi. Bu ne?
Emir verildi.
Hayır. Aa, öldüm. Olamaz, olamaz, olamaz. Benim şimdi kibir stackleri gitti mi benim? Nasıl oldu? Okey, Miss Fortune R tuşuna bastı. Miss Fortune. Very nice. Ha bak yine kule altına park etmiş bak. Bak yine ağzına var ya şimdi senin. Tek atıyorum adamı aslında ama işte R'si var.
Baltamla yol.
Hook'umu yedi anda öldü. Insta. <laughs> Kaç kaç öleceğim şimdi, kaç. Ne, ne biçim vuruyorum? Kaçın. Kaç vuruyorum? Hem zırt delme var. yüzde kırk zırt delme. yüzde kırk zırt delme. yüzde kırk altı zırt deşme. Oha. Yani neyi deşiyorsun yani, anladın mı? Şimdi bak. Benim bunu aldıktan sonra ne almam lazım biliyor musun? Ebedi kılıç almam lazım. Yok ya. Bilemedim ki. Hadi neyse, şeyi tahsildarı aldım. Ebedi kılıç olabilir, olmayabilir. Dodge, nice. Duymuş olması lazım adamın. Bir tane vurayım. Bak bir tane vurayım sadece. Çok değil. Ha bitti. Ultimin süresi bitti. Oğlum ne oluyor?
Noxus Gelecek.
Ya Shaco. Oğlum öldürdü beni ya. Vallahi öldürdü beni. İnanamıyorum ya. on bir killi A P. Oğlum. Oğlum var ya. Oğlum var ya. Ulan var ya. Bizim takım zora girdi arkadaşlar. Baksanıza on üç tane kill'i çıkardım benden. Kaybediyoruz. Hafif bir tank da olmak lazım aslında. Sundered Sky ebedi kılıç bana çok mantıklı geldi. Sundered Sky ebedi kılıç çok mantıklı geldi ama Lethality oynayacaksak gecenin kıyısı almamız lazım. Sonra da ya bunu ya da opportunity alırız.
Gideceğim yol
Fırsat alırız yani. Baksana kritiği bir koyuyor karakter. İnanılmaz vuruyor yani. O ne kanka? Takım savaşı Caitlyn, Syndra, Shaco, Kayle varken full Lethality Darius'la takım savaşı nasıl yapacağız?
geri çekil.
Chat. Var mı fikri olan?
Onları
Öldüm bile. Aynen.
edeceğim.
Oha yok, imkansız. Önüme geç. <laughs> Allah belanı vermesin. Oğlum bir şey diyeceğim. Mümkün değil oynayamam bu karakteri ben. Side lane'e gidiyorum. Mümkün değil bak. İki tane ortada gelip öldüm. <laughs> Mal diyor ya bir de Syndra. Hemen yan koridora atıyorum kendimi yoksa oynayamayız bu oyunu.
Baltamla yol açacağım.
Ha bak bunu kesiyoruz. <laughs> Bunu kesiyoruz. Ejderha var mı ejderha? Randuin falan alsan. Hayır hayır, Randuin falan yok.
Dinlenmeyeceğim.
Ben diyorum size Sundered Sky ebedi kılıç yaparsak hem hasarımız da olur hem de tank da oluruz hafiften. Tek atarız ve tek yemeyiz. Ama beni dinlemiyorsunuz. Edge of Night al diyorsunuz. Edge of Night alacağım şimdi. Beni dinlemiyorsun. Yarık gökyüzü ebedi kılıç. Kritik vuruyor ya. Oo, Laximus. Annen. Hayır. Hayır. Heh. Hayır. Hayır. Abi outplayleniyorum Gold'lar tarafından. Gold Shaco mahvediyor oyunu ya. Bak onu da kesecek, izleyin. Ne yapıyor? Pink Ward T R Gold şubesi ne yapıyor? Ne yapıyor adam? Ignite'ı bana atıp bu adamları outplayliyor. Bak, onu da öldürecek şimdi, izleyin. Ne yapıyor oğlum adam? Ne yapıyor? Dari. Sana hasar verince mutlu oluyorum. Belki birazcık birazcık tank olmak için e, Sundered Sky'a gidebilirim kritikte vurduğu için ama o geçti artık olay.
C C atalım ona mı ölecek yoksa bizim çocuk. Uf. Uf, kritik geldi bir de. Üf. Abi Pantheon ölme, herkes bot lane'de, yapma evladım. Maça bak abi, iğrenç. Gerçekten iğrenç. Var mı gelen? Abi Shaco. Shaco var ya, beni mahvetmek için falan var oyunda. Çünkü adamın build'i bak. Adamın build'i tam lethality Darius'u veya işte hani kırılgan karakterleri öldürmek için var. Ben sadece bir tane kutu yediğim zaman yarı can kalıyorum. E'ye basıyor zaten, ölüyorum. İnanılmaz adamın build'i. Harbi inanılmaz. Shaco. A D olsa en azından benle birebir savaşmak zorunda kalır ya. Menzilime girmek zorunda kalır. Oğlum herkese outplay'li adam kafayı yedirecek bana bak şimdi. Yapma artık çocuklara. Onu da öldürecek. Vallahi onu da öldürecek. Tüm takımı öldürüyor. Ne yapıyor? Aa! O ne? Aman! Beyazıtıp geliyorum bir saniye.
Yapayım de.
Buna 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 baron baron baron. Solo baron <laughs> alacağım, yardım edin. Caitlyn'in patlayışa bak. <laughs> Ultime bayağı patladı ya Caitlyn. O ne kanka? Kime attın onu?
Karşı konulmaz bir güçle.
Hocam burada bir kule varmış. Senin kulenin aklındaki senaryo kuleye tek attıktan sonra Caitlyn'i öldürmekti. Fakat kule tek vuruşta ölmedi. Kuleye tek atamadım. Kule, <laughs> kule tek, kule tek yemeyince bu sefer mal gibi kaldım ortada. Aslında Word yedi yüz gold aldım. Bence <laughs> Baron'u bence alamazlar. Malphite'in üstlerine oturacak adamların. Bomba. Evet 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 evet. <laughs> Aynen öyle, aynen öyle. Helal olsun. Oğlum bir dakika, alıyorlar lan Baron'u hala. Bir dakika, komik olmadı şu an. Komikten çıktı şu anda. Bir dakika. R'ye bas. R'ye bas. Ama çok geç bastın be güzelim be. Çok geç bastın be. Her türlü alırlardı gerçi ya. Her türlü alırlardı. E şey.
Kalkanla yol açacağım.
Ufak bir troll oldu. Birazcık bizim ya, e, yüzümüzden Baron gitmiş olabilir. Ama dediğim gibi benim aklımda orada Adem çok fazla olduğu için kuleye bir tane W ile vururdum, ölürdü diye düşündüm. Fakat minyonlar orada kulenin defansını kıramamış. E, defansı kıramayınca tabii minyonlar mal gibi kaldık ortada. Shaco herkesi öldürüyor. Evet, harbiden öldürüyor herkesi. Ben ejderha alayım bari. Ejderhalardan kazanabiliriz belki oyunu. Ya bir de base attı önlerinde. Oğlum dalga geçiyor adam bizimkilerle. Yemin ediyorum bak size. Bizimkiler de dalga geçiyor adam bak. Güzel. Üçüncü ejderhayı aldım. Kimse yapmıyor böyle hareketleri. I'm coming, I'm coming, I'm coming, I'm coming. I'm coming, I'm coming.
Hiç hiç acımam. Gördüğüm anda, gördüğüm anda. Tak. Gördüğüm anda. Basarım o flash'ı. Ya biter biter biter, gel gel gel. Bitiririz bitiririz bitiririz. E, bir şey yap. Çabuk. Oğlum ne maç ya. Ne maç oldu ya. Ne maç oldu ya. Bitmiyor bir de. Ya nereye gidiyorsun? Ya gelsene. Anlos olacağım şimdi. Tek yemem herhalde.
Tetikte ol.
Ya hayır ya. Oy. Oğlum ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Kafayı mı yediniz? Hayır, hepimizi kandırdı. O ha, tamam. Tamam, beni de kandırdı, beni de kandırdı. Hocam adamlar da Kayla var ya adamlarda.
Karşı konulmaz bir güçle.
Oo! Oha! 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 Ebedi Thunder Sky olsa vallahi tek atıyordum adama. Oha! Direkt R'ye bassaymışım ölüyormuş lan.
Gideceğim yol
Ama kritik gelmesi lazım. Kritik gelmesi lazım.
asla geri
Nerede bu adam? Pantheon yakaladın onu. Ama nereye gittin be oğlum Pantheon ya? Pantheon? Oo, çok iyisin oğlum. Dodge. Buraya gel. Exhaust mexhaust basıyor kafama. Hayır, o patlangacı oraya koyanın.
yapayım deme.
Malphite, sen ve ben dostum. Bu işi başarabiliriz dostum. Sen ve ben sadece. Bütün dünyaya karşı. Oha! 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 Vallahi yarık gökyüzü olsa on numara olmuş bu build ya. Ebedi kılıç yarık gökyüzü harika olurmuş Tahsil Harbit'te. Bu ne? Ulan duvar kurmuş adam buraya. Bas Malphite.
Durup dinlenmeyeceğim.
Malphite bassın oğlum. Pantheon bir anda W'ye bastın, adamları tekledik. Ne diyorsun o duruma? Öleceğiz. Öleceğiz Pantheon, kaç. Gel dost dost. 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 Oo. Oo. <laughs> Oğlum do dokundum ölüyor, ne oldu lan? Dur, bunu almamız lazım.
Güç her şey.
Aa, Shago Shago. Çaldı mı lan? Korkuyorum ben bu adamdan ya. Malphite. Gördüler mi bizi? Malphite gördüler bizi. Shaco bunu... Yapma yapma yapma, kandırıyor, hepimizi kandırıyor. Aa, mami, mama. Bu ne yapıyor? Sen ne yapıyorsun? A D carry olarak niye orman kes... Oğlum ne ne kadar zor ya. Ne kadar zor ya. Bu ne? Bu ne? Ota vur buna. Ota vur adama, ota vur adama, ota vur adama.
Emir verildi.
Bir dakika. Şeytanlık düşünüyorum. Oğlum! Yani benden önce... Hayır hayır. Abi on saniye içinde ne yaşandı ya? Ne oluyor ya bu oyunda? Ne oluyor bu oyunda ya?
Gideceğim yol belli.
Abi bu kadar eğlenceli olduğunu bilmiyordum ben. Gold Elo maçların. Hallere bakar mısınız? elli dakikadır LoL oynuyoruz. Hiçbir şey olmuyor oyunda ama. Hiçbir şey olmuyor yani. Bitirecek hamle yok yani iki takımdan da.
Asla geri
Bir tek ben yapmaya çalışıyorum. Bak bak. Bakar mısın? <laughs> Bak bak. <laughs> Bir şey yap. Baron'a ölüyorum. Aa! Lux'a çaldırmayalım mı Baron'u peki? Yok artık. Ya tamam. Mapa... Pardon. Abi daha yeni Baron aldık. Bak şöyle bir sıkıntı var. Adamların oyunu kazanacağını nereden anlıyoruz biliyor musun? Şu anda ben bu maçı kazandıramam. Neden? Adamlar toplu bir şekilde oynuyor. Bizim çocuklar sürekli Miss Fortune jungle kesiyor. Diana yan koridorda. Hani birliktelik yok. Adamlarda birliktelik var. Ne kadar kötü oynasalar da birlikte olmaları oyunu kazandıracak onlara.
dinlenmeyeceğim.
Çünkü bizde takım takım yok yani bizde. Direkt koşup ölüyor herkes. Adamlar beşerli dörderli falan dolaşıyor. Bizimkiler tek iki. Maksimum yani iki yani. Maksimum. Şu an bayağı zora girdi yani. Bayağı bayağı zora girdi. Ya oğlum sen. Ya oğlum. Bilerek mi yapıyorlar yoksa oyunun böyle oynandığını mı düşünüyorlar? Vallahi bilmiyorum ya. Yemin ediyorum bak, bilerek mi yapıyor? Hani gıcıklığına mı yapıyor? Yoksa oyunun böyle oynandığını mı düşünüyor acaba? Hani gerçek. Aa doğru mu? Aa kavga ediyordu bunlar oyun başından beri. As. Unuttum ben onu ya. Ben onu unuttum ya.
Yol.
Ne olur R'ye basma, ne olur R'ye basma. Oy! Malmortius! İşte bu, işte bu Malmortius, işte bu. Oley be, oley be. Oley be. Çok Adem olduğu için bin yüz yetmiş beş kalkan verdi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Diana bot lane'den de minyon kesiyorum. beş ve dört kazandık orayı. beş vs dört. Okey, G G. Of ne maç oldu ya. kırk dakika ne oynattın bize ya. Kaç K tahmin alalım. Hasar tahmini alalım arkadaşlar. Ekranı vermiyorum şu anda. YouTube'a giderse bu YouTube'daki arkadaşlarım da umarım eğlenmişsinizdir. Bir de tahmin edin. Bu ekrandayken tahmin edin. Yorumlara yazabilirsiniz tahminlerinizi. Ama şey yapmayın. Ekran geldikten sonra yorumlara yazmayın tahmin. Buradayken tahmin et. Ben diyorum ki altmış, altmış K hasar vurduk. Evet, altmış K. altmış K. Onunu avradını hiç vuramamışız lan. Ya vurmuşuz da. Bak neden bu kadar az biliyor musunuz? Hemen söylüyorum. Bizim build'in mantığı burst atmak, tek atmak. D P S değil. Yani Kayle olsak mesela yavaş yavaş vurursak adamları o zaman D P S olur, seksen K vururuz. Ama bizim build keskin sağanakla oto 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 R oto oto R derken burst bir build oluyor. Güzel. Eğlenmenize bakın arkadaşlar. Normalde ciddili bir video attığım zaman, öğretici video attığım zaman zümrüt olduğunu biliyorsunuz. Ama bu tarzda off meta build denemeler altında platta atmamda bir sakınca göremiyorum. Haberiniz olsun. Hem eğlenceli maçlar. Yayında eğleniyoruz. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Eğlenmek için izleyin. Burada size öğretebileceğim ve bunu kesinlikle yapmanız gereken bir şey yok. Tamamen eğlence. Umarım keyif almışsındır. Ben çok eğlendim oynarken. Ve daha fazla bu tarz video istiyorsan beğeni, yorum atmayı, abone olmayı unutmuyorsun. Bizim yükselmemize yardımcı olacaksın. Algoritmaya girmemize yardımcı olacaksın. Beğeniye basarak, abone olarak, yorum atarak bunları unutmuyorsun. Teşekkür ederim.